Merhaba.
Merhaba canım.
<laughs> Kim bu adam? <laughs>
Bu adam şey Typer X.
Çaktırma kanka. K yirmi olduğunu söyleme boşver.
Tamam, söylemeyeceğim.
<laughs>
Ben sence ben buraları yıkabilir miyim? Hı?
Vallahi bilmiyorum kanka. Yakılır, yıkılır gibime geliyor.
Yıkabilir miyim, yıkamam mı?
Yıkarsın.
Bak şimdi, bak.
Sakat arabası var.
Şimdi aşağı tut, aşağı tut, bak şimdi, bak olaya bak. Aşağı insanlara doğru tut, bak şimdi. Makine dertli ya, harbi.
Oba.
Dur.
İşte can düşmanlarımız. Hop. <laughs>
Hatta
Duydunuz sesi.
kasa geldi. Kapatma. Tamam mı? Şey yapalım. Değişik bir şey yapalım. Sen kendini niye çekmiyorsun?
Merhaba.
Merhaba canım.
<laughs> Kim bu adam? <laughs>
Bu adam şey Typer X.
Çaktırma kanka. K yirmi olduğunu söyleme boşver.
Tamam, söylemeyeceğim.
<laughs>
Ben sence ben buraları yıkabilir miyim? Hı?
Vallahi bilmiyorum kanka. Yakılır, yıkılır gibime geliyor.
Yıkabilir miyim, yıkamam mı?
Yıkarsın.
Bak şimdi, bak.
Sakat arabası var.